İnternet olmasa şu an kullandığınız kadar bilgisayarı kullanır mısınız? Chat grubundan genele, özel olarak bana değil, genele mesajı yazar mısınız? Herkesten cevap bekliyorum arkadaşlar. Yusuf bilgisayar açmadığım için benim için bir değişiklik olmaz demiş. Tekrar ediyorum soruyu. Kimler internet olmadan bilgisayarı şu an kullandığı sürede kullanır? Herkesten cevap bekliyorum arkadaşlar. Yusuf yazdı. Teşekkür ederim. Yusuf için değişiklik olmazmış. Diğer arkadaşlardan da cevap bekliyorum. Eren ben kullanmam dedi. İnternet demek ki senin için önemli bir olgu. Başka? İnternet olmadan kimler bilgisayarı kullanır? Murat ben de kullanmam dedi. Vay. Başka? Fırat ben de kullanmam zaten sadece dizi izliyorum dedi. Güzel. Elif ben de kullanmam. Gülsinem ben de kullanmam dedi. Şevval daha az sürede kullanırım dedi. Evet arkadaşlar başka? Güzel, şu an genelde internet için kullanıldığını düşünmeye başladım. Cevaplardan bu şekilde bir sonuç çıkıyor. Kullanmam demiş Azra da. Mine de kullanmam diyor. Evet, Nehir'le Perihan buradaysa siz de kısaca cevabınızı belirtin isterseniz geçelim derse. Kullanmam demiş Nehir de. Perihan da kullanmam demiş. Peki, teşekkür ederim herkese. Genelde kullanmam, yani internet olmadan bilgisayarı kullanmayacağınızı söylüyorsunuz. İnanılmaz bir şey çocuklar bu. Onu söyleyeyim size. İnternet olmasa pek çoğunuz bilgisayarı kullanmayacak veya şu anki kullandığı sürede kullanmayacak. İşte bilgisayarı bilgisayar yapan şeylerden biri aslında internet arkadaşlar. Şimdi bugün bu internete değineceğiz ama sadece bilgisayardaki internet değil, size nesnelerin internetini anlatacağım. Konuya geçmeden önce şöyle bir olayı kafanızda hayal olarak oluşturun arkadaşlar.
Her zamanki gibi sabah uyandığınızı düşünün. Kolunuzda bulunan saat tüm gece kalp atışlarınızı, nefes alıp verişiniz gibi değerleri ölçerek ne kadar kaliteli bir uyku çektiğinizi size bildiriyor. Yatak odanızın ışığı yanıyor ve otomatik olarak banyo ışıklarınız yanarak havlunuz kendiliğinden ısıtılmaya başlıyor. Mutfağa doğru ilerlediğiniz anda çayınız kendisi demlenmeye başlıyor. Çay makineniz sizi görür görmez günaydın mesajları eşliğinde size haberleri okuyor. Evden çıkıyorsunuz ve elektrik süpürgesi otomatik olarak evi süpürmek için çalışıyor ve temizlik durumunu sizlere bildirmeye başlıyor. Yol boyunca üzerinizde sizi takip eden bir drone her anınızı görüntü altına alıyor. İşte bunu sağlayan şey arkadaşlar, nesnelerin internete girdiği bir dünya olacak. Bu dünyaya hoş geldiniz diyoruz. Çünkü bu dünya şu an var olmaya başladı. Nesneler internete bağlanmaya başladı arkadaşlar. Diş fırçalarımız mesela, buzdolabımız, çay kahve makineleri, ütü, bulaşık, çamaşır makineleri gibi aklınıza gelebilecek birçok elektronik alet internete bağlanıyor ve bizleri çeşitli konularda bilgilendirmeler yapıyor. Hatta taktığımız kravatlar bile bu kravatlarda bulunan işlemci sayesinde kalp atışlarımızı veya kullandığımız bileklik kan akışımızı ölçerek sorun oluşması durumunda ambulansa haber veriyor. Sevdiklerimize haber verebiliyor arkadaşlar. Bunlar şu an kullanılmaya başlayan nesneler. Ama bu nesnelerin kullanabilmesi için internete bağlı olması gerekiyor arkadaşlar. Tabii burada nesnelerin internetine geçmeden önce internetin bir gelişim sürecine bakmamız gerekiyor. İlk olarak bunu bir Gündüz ve Daş makalesinden aldım ben. Bu makalede 4 evreye ayırmış internetin gelişim sürecini. Birinci evresinde 90 ve 95 yılları arasından bahsediliyor. Bilginin dijital ortama aktarılması ve bilgiye dijital erişim sağlanması. Yani daha çok yeni, internetin çok yeni olduğu bir süreç. Daha sonrasında ikinci evrede ise 1990 yıllarının sonu. Peki bu ikinci evrede ne olmuş? 90 ve 95 yılları arasında dijital ortama aktarılmış bilgi kaynaklarının işbirliğiyle kullanımının sağlanması ve özellikle bu yılda e-ticaret faaliyetleri başlamış arkadaşlar.
Üçüncü evre 2000 yılı başı dijital etkileşimin sağlanması. Yani burada kasıt sosyal medya. Şu an sıkça kullanıyoruz. Mobil medyaların kullanımı, işte bulut bilişim, videoların sanal ortama aktarılması gibi etkileşimler dijitalleşiyor arkadaşlar. Bunun dördüncü evresi ise artık günümüz, yani nesnelerin interneti, nesnelerin dijital olarak internete bağlanması diyoruz biz arkadaşlar buna. Peki bu nesnelerin interneti kavramı nereden geldi? Kim ortaya attı? Kevin Ashton arkadaşlar, nesnelerin interneti kavramı ilk olarak 99 yılında MIT Auto ID Center kurucularından olan Kevin Ashton tarafından bir sunumun başlığı olarak kullanılıyor. Daha sonrasında ise 2005 yılında Uluslararası Telekomünikasyon Birliği tarafından yayınlanan rapor ile nesnelerin interneti kavramı artık tüm dünyaya duyuruluyor arkadaşlar. Peki bu kadar dersin başından beri bahsettik. Nesnelerin interneti dedik. Nedir dersek buna? İnternet aracılığı ile veri gönderip veri alabilen cihazlara verilen genel bir ad olarak basit bir şekilde tanımlayabiliriz bunu. Nesnelerin interneti, insan müdahalesine ve herhangi bir verinin elle girişine gerek olmadan cihazların veya makinelerin kendi aralarında veri iletişimi yaptığı, bilgi topladığı ve toplanan bilgiler ile karar verdiği bir ağ yapısı olarak tanımlanabiliyor. Şimdi arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Yine chat grubunu kullanarak genele yazmanızı istiyorum. Şunu merak ediyorum çünkü hayatınızda. Şu an günlük hayatınızda internete bağlanan cihazlar neler? Bunu chat grubundan yazar mısınız? Bilgisayar dışında. Bilgisayar dışında ve genele yazın arkadaşlar. Telefon dedi Yusuf. Doğru. Başka? Tablet dedi Elif. Doğru. Başka? Telefon, tablet cevapları geldi. PS4 güzel. Telefonu verdiler Murat ama PS4 de bağlanıyor. Güzel, PlayStation yani. Telefon, tablet, PlayStation 4. 3 tane cevap yazabildiniz şu an. Başka fikri olan, internete bağlanan cihaz istiyorum. Telefon, tablet, PS4, akıllı saat geldi. Güzel. Televizyon dedi. Harika. Çok güzel. Smart TV'ler var. Netflix'i falan nereden izliyorsunuz? Güzel. Akıllı saat, televizyon, PS4, telefon, tablet, bilgisayar benden. Bilgisayar cevabı. Başka?
Başka yok herhalde. Telefon, tablet, PlayStation, akıllı saat ve televizyon dendi. Soruyu unuttum. Tekrar sorayım Ali Faruk senin için. Günümüzde günlük hayatımızda internete bağlanan cihazlar. Bunu sorduk. Genele yazıyorsunuz cevapları. Herkes görsün. Tüm arkadaşlarınız görsün. Günlük hayatımızda internete bağlanan cihazlar. Yazılan cevapları yazmayın. Telefon denildi, tablet denildi. Bilgisayar cevabı tamam doğru ama ilk ben vermiş oldum onu. Bilgisayar dışında bilgisayar, telefon, tablet, PlayStation, akıllı saat, televizyon dışında cevap bulan var mı? Birazdan size öyle nesneler göstereceğim ki. Buzdolabı dedi. Bir şey söyleyeyim mi Ali Faruk? Gördün mü veya çevrende var mı bilmiyorum ama doğru. Buzdolabının internete bağlanması arkadaşlar. İlginç değil mi? Yani şöyle size bir yorum getireyim. Buzdolabının internete bağlanmasının bize ne faydası olacak diye sorabiliyorsunuz. Size öneride bulunabiliyor mesela. Örneğin koyduğunuz marula göre, domatese göre, atıyorum bibere göre buzdolabınızda bunlar var. Şu yemeği yapabilirsin şeklinde öneride bile bulunabilir. Pekala devam edelim. Şimdi size birkaç tane örnek göstermek istiyorum. Ne tür nesneler var diye. Fırın reklamı vardı. Evet. Doğru. Fırınlar da bağlanıyor. Peki devam edelim. Takip edin lütfen. Akıllı saatlerin örneğini az önce söylediniz zaten. Tebrik ederim. Doğru bildiniz. Bu akıllı saatler ilk olarak hesap yapabilme özelliğiyle hayatımıza girdi. Ama teknolojinin gelişimiyle çok farklı özelliklere donatılarak farklı boyutlar kazandı arkadaşlar. Akıllı saatler ilk olarak cep telefonları ile entegre edildi ve sesli komut özelliğiyle günlük işlerimizi takip etme, konuşma, mesajlaşma gibi alanlarda kullanılmaya başlandı. Ama şu anki konumda sadece mesaj ve konuşma gibi günlük işler değil arkadaşlar. Aynı zamanda fotoğraf çekme, sosyal ağlara girme, işte programları yönetebilme, veri depolama, spor yaparken nabız adım sayma, kalp ritmi ölçümü gibi pek çok özellik kullanılıyor. Aynı zamanda akıllı saatler telefon hatları takılarak telefonunuz yanınızda değilken bile telefon görüşmesi yapılabiliyor.
Bu gördüğünüz şekilde 3 farklı model akıllı saat örneği getirdim size. Bu saat GPS özelliği sayesinde konum bulma ya da konum gönderme gibi özellikleri de sahip. Bu konuda da bilginiz olsun. Bir diğeri arkadaşlar akıllı spor malzemeleri var. Tişörtler, akıllı eldivenler gibi. Bunlarla ilgili size bilgi vereyim. Bu akıllı spor malzemeleri genel olarak bileğe takılan bir cihaz ve bu cihazdaki algılayıcılar sayesinde kullanıcının aktivitelerini mobil cihazlara depolayabiliyor. Akıllı spor ürünleri ile işte kullanan kişi sıcaklık, kas aktiviteleri, terleme, vücut yağ oranları gibi değerleri içerisinde bu algılayıcılar sayesinde ölçüm yapabiliyor ve bu ölçümlerin sonuçları raporlanabiliyor arkadaşlar. Bu ürünlerin kullanıcıya sağladığı en büyük faydalardan birisi de sporla ilgili kullanıcıya daha detaylı bilgiler veriyor. Bu şekilde arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi akıllı kasklar var. Akıllı tişört, akıllı eldiven, akıllı çorap, akıllı ayakkabılar ve daha pek çok akıllı spor ürünü sporcunun aktiviteleri süresince bilgiyi depoluyor ve aktarıyor. Kas, iskelet sistemi eylemlerinden vücut kan ve kalp ritim değerlerine kadar her tür eylemi kayıt altında ve düzenli olmasını sağlıyor arkadaşlar. Akıllı sağlık ürünleri var. Yine çok önemli ürünlerden bazıları diyebilirim. Bu sağlık ürünleriyle hastaların düzenli ve sürekli şekilde takibi yapılabiliyor. Hasta ve doktorlara bilgilendirmeler yapılıyor arkadaşlar. Bu akıllı sağlık ürünleri kan şekeri, nabız, terleme durumu, tansiyon gibi bilgileri depoluyor. Meydana gelebilecek olumsuz bir durumda hem kişinin hem yakınlarının hem de sağlık ekibini bilgilendirebilecek teknolojik altyapıya sahip. Yani bir şey olduğunda bu ürünleri takan birine bir şey olduğunda otomatik olarak doktoruna haber verebiliyor ve otomatik olarak ambulans gelebiliyor. Bu ürünler ile hem hastalara erken teşhis imkanları sunuluyor hem de maliyet düşüyor arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz cihazlar kalp atışı, nabız, tansiyon, göz hareketleri, sağlık verilerini kaydediyor. Bileğe takılan akıllı ürünle tüm bu bilgiler anlık olarak alınıyor ve kaydediliyor arkadaşlar. O yüzden bu sağlık alanında çok önemli icatlardan biri diyebiliriz buna. Akıllı ürünlerin en çok yer aldığı alanlardan birisi biliyorsunuz tıp alanında oluyor ve her geçen gün yeni gelişmeler yaşanıyor. Bunlardan birisi de akıllı implantlar arkadaşlar.
Diş tedavisinde yaygın olarak artık akıllı implantlar kullanılıyor ve bu akıllı implantlar ile çene kemiğine uyumsuzluk problemi tamamen ortadan kalkıyor. Akıllı implantlar ile kemik erimesi önleniyor. Bu şekil 4'te bir akıllı implantlardan biri olan diş implantı olarak örnek gösterdik. Evet, akıllı takılar özellikle kadınların sevinebileceği türden. Bu gelişen teknoloji insan hayatının birçok noktasında kendisini gösterirken arkadaşlar, kadınların da olmazsa olmazlarından biri olan mücevher sektöründe de kendini gösteriyor. Tasarımla teknolojinin bir araya gelişinin en güzel örneği bu akıllı mücevherler arkadaşlar. Akıllı teknoloji ile üretilen bakın kolye, yüzük, bileklik, bilezik, broş, küpe ve benzeri gibi ürünler akıllı cihazlarla entegre ediliyor ve günlük hayatımızdaki aktivitelerimizi kaydediyor. Bu takıların geçmişi fitness için üretilen akıllı bilekliklere dayanıyor. Zaten az önce de bir örneğini göstermiştik. Fitness için üretilen bu bilekliklerle başlayan gelişim arkadaşlar günümüzde bu şekilde takılarla da devam edebiliyor. Ürünler kablosuz bağlantı sayesinde, yani herhangi bir kablo kullanılmadan wireless olarak düşünebiliriz. Kablosuz bağlantı sayesinde uzun süreli veri takibi yapabiliyor. Bilgisayar, cep telefonu gibi cihazlara uzaktan bağlantılı olabiliyor. Aynı zamanda bu cihazlar yüzük, gözlük, bileklik, küpe, saat, fular, kemer gibi nesnelere yüklenen algılayıcılar ile hem bilgisayar hem de kendi aralarında iletişim halinde olabiliyor arkadaşlar. Bu şekil 5'te akıllı takı olarak nitelendirilen yüzük, gözlük ve kolyeye örnek verdik arkadaşlar. Bir diğer nesne ise akıllı giysiler arkadaşlar. 2005'te yapılan bir çalışmada tekstil endüstrisinde yaşanan üretim artışları, model çeşitliliği, işte renklerin değişimi gibi olaylar artık tekstil ürününde giyinme, korunma ve daha çekici görünme gibi unsurların yanında ilave fonksiyonlar aranmaya başlanıyor ve bu arayışın sonucu olarak içlerinde başka fonksiyonlar eklenmiş olduğu akıllı tekstil ürünlerine olan ihtiyaç ve ilgiyi arttırıyor. 2008 yılında yapılan bir çalışmadan örnek vereyim size.
Farklı renk ve tasarım yanında sahip olduğu akıllı giysi özellikleri de bu ürünlerin seçiminde farklı bir etmen durumuna gelmiş ve bu ürünlerin satışı günden güne artış göstermektedir. Yani bu çalışma şunu gösteriyor. Sadece rengin şeklin yanında farklı fonksiyonların da eklendiği giysiler artık daha çok satılmaya başlandı. Ki bu giysilere biz akıllı giysiler diyoruz. Akıllı giysiler arkadaşlar diğer akıllı ürünlerden daha fazla seçeneğin bir arada bulunması sebebiyle kullanıcılar tarafından ilgi görüyor. Bu akıllı kıyafetler ile ne yapabiliyoruz? Şunları yapabiliyoruz. Vücut ısısı, vücut kilosu, kalp atışı, yağ oranı, günlük aktiviteleri gibi birçok değerin kaydı tutuluyor. Ayrıca akıllı giysiler sağlık sektöründe de bulunuyor. Bu akıllı giysiler ile sağlık verisi kaydediliyor ve hastalığın seyri hakkında öngöründe bulunmaya yardımcı olunuyor arkadaşlar. Ben size şu ana kadar hep giyilebilir teknolojilerle ilgili örnekler gösterdim ama size bununla ilgili farklı örnekler de göstermek istiyorum. Çok enteresan şeyler var arkadaşlar. Bakın size onlarla ilgili paylaşayım. Şu an ekrana yansıttım. Bu nesnelerin interneti kapsamında başka neler var, neler üretildi İnanamazsınız arkadaşlar. Bakın akıllı termostat var. Bu akıllı termostat sayesinde oda sıcaklığı otomatik olarak ayarlanabiliyor arkadaşlar. Akıllı priz var. Akıllı ampul var. Bu içerikleri okuyabilirsiniz. Enteresan şeyler var. Şu akıllı kilit arkadaşlar çok enteresan. Bunu ben başka yerlerde de okumuştum. Şöyle düşünün, anahtar yok artık sizde. Kapıyı açmak için, evinizin kapısını açmak için anahtar kullanmıyorsunuz. Telefonunuzla açtığınızı düşünün. Bir mobil yazılım vasıtasıyla telefonunuzda yazılımı açıp kilit aç dediğinizde kapınız açılıyor. Kilidi kapat dediğinizde kapınız kilitleniyor. Anahtarı evde unuttum, işte kaybettim vesaire derdinden kurtuluyorsunuz. Telefon vasıtasıyla otomatik olarak kapınızı kilitleyip açabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok enteresan gelmişti bana bu teknoloji. Artık bunlar kullanılıyor. Kullanan çevremde de kişiler var, onu da söyleyeyim. Akıllı güvenlik sistemi arkadaşlar. Yani bunların detaylarına çok girmeyeceğim çünkü süre yetmez. Hub var arkadaşlar internetle alakalı yine. Bakın mesela akıllı diş fırçası. Bu da size bununla alakalı telefonunuza diş fırçalama alışkanlıklarınızla ilgili verileri kaydedebiliyor. Çok enteresan yine. Bir diş fırçası düşünün. Telefonunuzla etkileşime geçip size bilgi sağlayabiliyor. Hayvan besleyici var arkadaşlar. Yine telefonunuzdan yönetip evcil hayvanınıza belli saatlerde otomatik olarak yemini verebiliyorsunuz.
Evet, kahve makinesi ile ilgili yine bir teknoloji. Sağlık monitörü, acil durum müdahale sistemi, araba takip adaptörü, takip ve izleme sistemi vesaire. Bu tarz pek çok yeni nesne üretilmiş durumda arkadaşlar. Bu linki paylaşacağım. Merak edenler inceleyebilir, içerikleri okuyabilir. Devam edelim. Her güzel şey dikkat edilmediğinde biter mi arkadaşlar? Her güzel şey evet dikkat edilmediğinde biter arkadaşlar. Bu nesnelerin avantajlarının olduğu yanda dezavantajları da çok. Onlardan kısaca bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, kullanılan teknolojik ürünlerde olduğu gibi giyilebilir teknolojide de ürünler cihazdan veri çalma, cihaza kötü amaçlı yazılım yükleme gibi siber saldırılar karşısında kötü amaçlı kişilerin tehditleriyle karşı karşıya kalabiliyor. Şöyle size bir örnek vereyim. Akıllı kilit sistemi kullanıyorsunuz telefonunuzda. Sizin telefonunuzu hacklediler diyelim. Yani akıllı kilit sisteminizi ele geçirdiler ve siz evde yoksunuz. Eğer bunu ele geçirip doğru bir şekilde kullanırlarsa sizin kapınızı rahat bir şekilde açabilecekler arkadaşlar. O yüzden bunun dezavantajı var ama bununla ilgili önlemler alınmaya başladı diyebilirim arkadaşlar. Diğer bir avantajı, dezavantajı ne? Bu teknolojik ürünler sürekli veri kaydı yapıyor arkadaşlar. Ve bu veri kayıtlarının işlenmesi ve elde edilen sonuçlara göre aktivitelerin düzenlenmesi veya önerilerin takip edilmesi gerekiyor. Ancak bu sürekli kayıtların sonucunda büyük veri işlenme sorunu doğabiliyor. Big Data'dan bahsetmiştik, büyük veriden. Bunlar da aslında Big Data'yı destekliyor. Sürekli size veri üretiyor. Kalp atışları, nabız veya kullandığınız ürüne göre sürekli iletişim kurduğu için büyük bir veri oluşturuyor ve bununla ilgili bir sorun doğabiliyor. Bu kadar büyük veri ne yapılacak diye. Bunun analiz edilmesi ve sınıflandırılması gerekiyor. Diğer bir sorun ise entegrasyon sorunu var arkadaşlar. Bu entegrasyon sorunu da şu: akıllı ürünün başka bir cihazla, başka bir akıllı cihazla birlikte çalışabilmesi.
Bazı cihazlar her türlü ürünün takibini desteklemiyor. Özellikle farklı işletim sistemlerine sahip ürünler bir akıllı cihaz ile kontrol edilemiyor. Şöyle düşünün. Bir buzdolabı tasarladınız. İşletim sistemi iOS'e uyumlu, yani iPhone telefonlarına uyumlu. Peki Android telefonlar nasıl iletişim kuracak? Bu yüzden bu entegrasyon sorunu üzerine çalışılıyor şu an. Farklı işletim sistemleri kullanılarak işte Linux olsun, Windows olsun, iOS olsun, Android olsun hepsiyle alakalı tüm işletim sistemlerinin desteklenmesi gereken nesnelerin üretilmesi gerekiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için bugün teşekkür ederim. Nesnelerin interneti bu şekildeydi. Sorusu olan varsa bana yazabilir, özelden de yazabilir, mail de atabilir. Kaynakçalarımızı da paylaşalım. Pek çok makaleden alıntı yaptık bugün.